Savaş mı geliyor? Fransa'da bu yaza kadar her haneye hayatta kalma kılavuzu gönderilecek. Belirsiz bir uluslararası ortamda Fransız hükümeti tüm hanelere hayatta kalma kitapçığı dağıtmaya hazırlanıyor. Görünüşe bakılırsa o kadar da neşeli değil. Zira söz konusu yayın silahlı çatışma ya da herhangi bir kriz durumunda atılması gereken adımları detaylandıran yirmi sayfalık bir hayatta kalma kılavuzu. Avrupa bire konuşan bir hükümet kaynağı benzer bir Norveç kitapçığı ve iki bin on sekizde hanelere dağıtılan Om Krisen eller Kriget Kommer, kriz veya savaş durumunda adlı İsveç modelini örnek alan kitapçığın Fransa'da yakın bir tehdit durumunda benimseyecek tüm hareketleri detaylandırılacağını söyledi. Bu tehditler arasında silahlı çatışmaların yanı sıra sel ya da yeni bir salgın hastalık gibi doğal afetler de yer alıyor. bir. Kendini korumak. Kendini ve komşularını koruma konusunda dayanışmayı arttırmayı amaçlayan bir bölüm. Bu ilk bölümde ayrıca ciddi bir kriz durumunda evde bulundurulması gereken hayatta kalma kiti de listeleniyor. Bu kitte en az altı litre şişe su, on adet konserve, pil ve elektrik kesintisi durumunda kullanılmak üzere bir el feneri içermektedir. iki. Alarm durumunda yapılması gerekenler. Yakın bir tehdit durumunda yapılması gerekenleri detaylandıran bir bölüm. Bu bölümde acil durum numaraları, radyo frekansları ve nükleer bir kaza durumunda tüm kapıların kapatılması gibi ipuçları listelenmektedir. üç. Son bölüm ister askeri ister toplumsal olsun bir yedek kuvvete nasıl kaydolunacağını açıklamaktadır. Hükümetten yapılan açıklamaya göre bu belge doğal, teknolojik, siber ya da güvenlikle ilgili her türlü kriz karşısında halkların dayanıklılığını sağlamayı amaçlamaktadır. Fransız kamuoyuna dağıtım koşulları henüz belirlenmemiş olan bu taslak belge şu anda Başbakan tarafından onaylanmaktadır. Belgenin başlığı henüz belirlenmedi ve kaynaklar iki ana seçeneğin olduğunu söylüyor. Fransız dayanıklılığı ya da tamamen dayanıklı. Tahmin edebileceğiniz gibi hayatta kalma kitabının dağıtılacağının duyulması internette eleştirilere yol açtı. Birçok kişi bunu para israfı olarak nitelendirdi. Bazıları soğuk savaş broşürlerine benzetti ve diğerleri de şunu yazdı: Korku ve endişe ortamı yaratmayı bırakın. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Rusya ile silahlı çatışma tehdidinin tüm Avrupa ülkelerini ilgilendirdiğini belirttiği ve kıtanın savunmasını güçlendirme çağrısı yaptığı beş Mart tarihli konuşmasının ardından bir hayatta kalma kitapçığı pek de güven verici değil. Ekrem İmamoğlu ile ilgili ilk kez konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan bu bilgi ve belgelerin çoğunu kendi partilileri yargıya teslim etti dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Kongre Merkezi'nde düzenlenen önceki dönem milletvekilleri ile iftar programında açıklamalarda bulundu. Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yapılan operasyon sonrası ilk kez konuştu. C H P yargının iddialarına cevap veremiyor. Muhalefetin kendi iç kavgalarını veya hukukla olan sıkıntılarını ülkenin en önemli gündemi olarak göstermeleri riyakarlığın dik alasıdır. Hata hata ile savunulmaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan polisimize saldıracak, hakime, savcıya, mahkemelere tehditler savuruyorlar. Muhalefet gerek diploma gerekse hırsızlık, yolsuzluk iddialarına asla cevap veremiyor. Bunun yerine konuyu siyasi sloganlara hapsederek milleti aldatıyorlar. Yalanın dolanın eksik olmadığı bir muhalefet var. Bizim muhalefetin müsamerelerini harcayacak vaktimiz yok. Milleti aldatma kolaycılığına kaçıyorlar. Deseler ki diploma usulüne uygun alınmıştır. Aynı şekilde deseler ki belediyede haksızlık, yolsuzluk yok. Bunu da yine işin erbabı vasıtası ile konuşup tartışmak mümkün. Ama bunları yapmıyorlar, yapamıyorlar. Çünkü bunların gerçek olduğunu en iyi kendileri biliyor. C H P yöneticilerin çoğu rakip eledikleri için kapalı kapılar arkasında kutlama yapıyor. Bizim şahsen ne parti olarak muhalefetin müsamerelerine harcayacak vaktimiz yok. Belgeleri kendi partileri verdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve terör soruşturması bu bilgi ve belgelerin çoğunun bizzat kendi partileri tarafından yargıya aktarıldığının da farkındalar dedi. İngiltere'de on üç yıldır süren çete savaşları Maraş'a sıçradı. Kim bu Tottenham Boys ve Hackney Turks? İngiltere'deki iki Türk çetesi arasında on üç yıldır süren kanlı hesaplaşmanın kilit ismi K A İzmir'de sahte kimlikle yakalandı. üç cinayetten kırmızı bültenle aranan Armağan, Moldova ve Türkiye'de işlediği suikastlarla çete savaşlarını körüklemişti. Interpol tarafından on yıldır kırmızı bültenle aranan ve sahte kimlikle İzmir'de yakalanan kırk üç yaşındaki K A, işlediği öne sürülen üç cinayetin ayrıntıları ortaya çıktı. iki bin on ikide Ali Armağan Londra'da arabasında sekiz kurşunla öldürüldü. Bu suikast Hackney Türk ve Tottenham Boys arasında kan davasını alevlendirdi. Ardından Tottenham Boys'un önde gelen isimlerinden Kemal Eren vurularak felç kaldı. iki bin on üçte Zafer Eren Sukat'ta öldürüldü. iki bin on dörtte çatışmalar Türkiye'ye sıçradı. Behzat Eren Kahramanmaraş Elbistan'da suikasta kurban gitti. Temmuz iki bin yirmi dörtte İzzet Eren Moldova'nın Kişinev kentinde yedi kurşunla infaz edildi. iki bin yirmide ise Türkiye tatil için gelen Hüseyin Eren Elbistan'da öldürüldü. Her iki cinayetin de faili olarak Kemal Armağan gösterildi. Konak'ta sahte kimlikle yakalanan Armağan, Interpol'un on yıldır aradığı isimlerinden biri çıktı. Gözaltına alınan şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Almanya'da yeni hükümetin planı vatandaşlık ve ebeveyn yardımını kaldırmak. C D U ve S P D iki bin yirmi beş bütçe açığını kapatmak için vatandaşlık yardımı ve ebeveyn yardımında radikal kesinti veya tamamen kaldırma planı yapıyor. Almanya'da C D U ve S P D arasında yürütülen yeni koalisyon görüşmelerinde Vatandaşlık yardımı yani Bürgergeld ve ebeveyn yardımı Elterngeld konusunda radikal kesintiler gündeme geldi. iki bin yirmi beş yılı bütçesinde yirmi altı milyar euro açığı olduğu belirtilirken tasarruf planlarının ağırlıklı olarak sosyal yardımları kapsayacağı ifade edildi. C D U Bürgergeld uygulamasını kaldırarak yerine yeni temel güvence sistemi kurmayı hedefliyor. C S U Grup Başkanı Doktor Alexander Dobrindt mevcut sistemin insanları işsizliğe mahkum ettiğini savunarak iş gücü piyasasına katılımı teşvik edecek bir modele geçilmeli dedi. Yeni sistemde çalışmayı reddeden kişilerin yardımlarının tamamen kesilmesi planlanıyor. Ancak bu uygulamanın Anayasa Mahkemesi tarafından onaylanıp onaylanmayacağı henüz net değil. Ebeveyn yardımı da tartışma konusu oldu. Achim Brötel sosyal harcamaları sürdürülebilir hale getirmek zorundayız ifadelerini kullandı. Elterngeld'in de kaldırılabileceğini belirtti. Ekonomist Clement Fust ise ebeveyn yardımını gereksiz lüks olarak nitelendiriyor ve tamamen iptal edilmesi gerektiğini savunuyor. Genç nesilden ise tepkiler yükseliyor. Junge Union Başkanı Jonas Winkel, Elterngeld kaldırılırken annelik emekliliğinin Mütterrente arttırılmasının gençler arasında huzursuzluk yarattığını ifade etti. Hükümetin genç kuşaklar için net bir plan sunması gerekiyor dedi. Lütfen haber videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Fransa'da cezaevleri ve gözaltı merkezlerindeki Cezayirlilerin sayısı artıyor. Fransa'da tutuklu bulunan yabancıların yüzde yirmisini temsil ediyorlar ve yasa dışı göçmenlerin sınır dışı edilmesine adanmış, yani ayrılmış merkezleri dolduruyorlar. Fransa'da istenmeyen Cezayirliler İçişleri Bakanlığı'nın yanı sıra Adalet Bakanı'nın da baş ağrısı haline geldi. Beauvau aktivite sıralamasında her şeyde birinciler. Birincisi tutuklamalar açısından geçtiğimiz yıl polis tarafından yabancılara ilişkin mevzuatı ihlal ettikleri gerekçesiyle gerçekleştirilen yüz kırk yedi bin yüz elli dört tutuklamanın otuz üç bin yedi yüz elli dördü Cezayirlilerle ilgiliydi. Fransız cezaevlerinde tutuklu Cezayirlilerin sayısı son on yılda yüzde yüz on yediden fazla artarak iki bin on dörtte bin dokuz yüz kırk sekizden iki bin yirmi dörtte ise dört bin iki yüz yirmi dokuza çıktı. dört binden fazla Cezayirli tutuklu. Fas uyruklu tutukluların iki katı, Tunus uyruklu tutukluların ise dört katı kadar. Cezayirliler yabancı tutuklar arasında birinci uyruk. Adalet Bakanlığı'nın bir Ekim iki bin yirmi bir tarihi itibariyle hazırladığı cezaevi nüfusu envanterine göre Fransa'daki cezaevlerinde bulunan Cezayirlilerin sayısı üç bin yedi yüz yirmi altı kişi olup bu sayı Fransa'da bulunan tüm uyruklu seksen iki bin dokuz yüz otuz iki kişinin toplam sayısının yüzde dört nokta beşini oluşturmaktadır. Haber videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Fransa Başbakanı François Bayrou emeklilik yaşının yeniden altmış ikiye düşürme fikrini reddetti. Hükümetin reform dengesi arayışı sürerken emeklilik tartışmaları Fransız siyasetinde gerilimi arttırıyor. Başbakan François Bayrou iki bin yirmi üçte yürürlüğe giren emeklilik reformu öncesine dönerek emeklilik yaşını yeniden altmış ikiye düşürme fikrini reddetti. Bu kararıyla sendikalar ve işverenler arasındaki müzakereleri zora soktu. Fransa'da emeklilik yaşı reformu altmış ikiden altmış dörde çıkarılarak büyük protestolara ve siyasi krizlere neden olmuştu. Bayrou France Inter Radyosu'na verdiği demeçte tek bir emeklilik yaşının belirlenmesinin kalıcı bir çözüm olmadığını savundu. Ayrıca iki bin otuz yılına kadar finansal dengeyi sağlamak için özel ve kamu sektörlerinde alternatif çözümler bulunması gerektiğini ifade etti. iki bin yirmi dörtte yaşanan hükümet krizinin ardından siyasi istikrar sarsıldı. Başbakan Bayrou ülkeyi ekonomik ve siyasal olarak istikrara kavuşturmayı ve halkın güvenini yeniden kazanmayı hedefliyor. Ancak emeklilik reformu Fransız siyasetinin en sıcak konularından biri olmayı sürdürüyor. Bayrou reformun sürdürülebilir ve toplum tarafından kabul edilebilir bir çerçeveye oturtulması gerektiğini belirtti. Hükümetin bu dengeyi kurabilmesi hem emeklilik sisteminin geleceğini güvence altına alacak hem de kamuoyu güvenini pekiştirecek. Gelecek aylarda atılacak adımlar bu açıdan büyük önem taşıyor. Haber videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Fransa'da oturum izni dolandırıcılarına dikkat. Fransa'da oturum izni başvurusunda bulunan yabancıların birçoğu kötü niyetli aracıların tuzağına düşüyor. Sahte şirket kisvesi altında bu aracılar ikamet izni başvurusunda bulunan kişileri dolandırıyor ve bu kişiler ileride başvuruların gecikmesi veya elektronik ortamdaki işlemlerin karmaşıklığı gibi çeşitli zorluklarla karşı karşıya kalabiliyor. Bazı başvurucular araştırmacı medya kuruluşu Street Press'e herhangi bir tazminat almadan söz konusu aracılara iki yüz elli ile dört yüz euro arasında ödeme yaptıklarını anlattı. Fransız medya kuruluşu başvuru sahiplerinin durumlarını düzenlemelerine yardımcı olacaklarına veya oturum izni almak için prefektörlükteki prosedürleri hızlandıracaklarına inandırarak kandıran bu dolandırıcılık ağlarının kurbanı olan on beş kişinin ifadesini topladı. iki bin yirmi iki yılında oturum izni başvurusu yaptığı prefektörlükten yanıt bekleyen yirmi altı yaşındaki öğrenci Valeria çaresizce sonunda dosyasının durumu en kısa sürede çözeceğine söz veren bir aracıya emanet etti. Valeria bu hizmeti için üç yüz euro ödedi. Ancak aylar geçmesine rağmen internet sitesinden haber alamıyor. Telefonlarına ve e-postalarına da yanıt vermiyor. Dolandırıldığını anlayan öğrenci o kadar bunalıma giriyor ki intihara teşebbüs ediyor. Valeria bu aracı sitenin tek kurbanı değil elbet. Genç bir kadın olan Anisa iki bin yirmi iki yılında öğrenci statüsünde çalışan statüsünü değiştirmek için aynı siteye başvuruda bulunduğunda aynı sonuçlarla karşılaştı. Hiçbir yanıt almayınca aylarca düzensiz bir durumun içinde buldu kendini. Bunun gibi daha onlarca mesaj var arkadaşlar. Hepsini okuyamıyorum çünkü çok uzun. Peki siz bu gibi durumlarla karşılaşıyor musunuz?
Siz karşılaştığınızda buna çözümünüz ne oluyor? Lütfen siz de yorumlara yazın. C H P'de Sine-i Millet tartışmaları. yüz altmış milletvekili, dört yüz on beş belediye başkanı, basalım istifayı, inelim sokaklara. Hazır mısınız? Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına tepki gösterdi. Özcan, buradan bütün muhalefete sesleniyorum. Ne yapmamız gerekiyorsa yapalım. Sine-i millete mi dönmemiz gerekiyor? yüz altmış milletvekili ile dört yüz on beş belediye başkanı ile basalım istifayı, inelim sokağa. Hazır mısınız dedi. C H P Bolu İl Başkanlığı önünde toplanan partililer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına tepki gösterdi. Ellerinde Türk bayraklarıyla parti binası önünde bir araya gelen partililer sloganlar atarak tepki gösterdi. Partililere seslenen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Sine-i Millet çağrısı yaparak şu ifadeleri kullandı. Sabah bir çağrı yaptım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak İngiliz'den, Fransız'dan, İtalyan'dan, Yunan'dan korkmamışız da sizden mi korkacağız? Hodri meydan. Buradan bütün muhalefete sesleniyorum. Ne yapmamız gerekiyorsa yapalım. Sine-i millete mi dönmemiz gerekiyor? yüz altmış milletvekili, dört yüz on beş belediye başkanı ile basalım istifayı, inelim sokağa. Hazır mısınız? Bu yaptıklarınız bizi sindirecek zannediyorsunuz. Ama şunu görmüyorsunuz. Kendi arasında çelişki olan muhalefeti tek yumruk haline getiriyorsunuz. Bu yaptıklarınızın hesabını önce sandıkta vereceksiniz. Sonra da yargı önünde vereceksiniz. Ne olur yılgınlığa kapılmayalım. Ne olur dik duralım. Ne olur bunlara inat asla korkmayalım. İnceldiği yerden kopsun. Hazırız biz buna. Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı, euro yükseldi, T L değer kaybetti. Peki dünya basını bunu nasıl gördü? İşte dünya basınından bazı başlıklar ve önemli satır başları. Financial Times İmamoğlu'nun gözaltı haberini Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük rakibi Türk polisi tarafından gözaltına alındı dedi. A B D'nin önde gelen gazetelerinden The Washington Post, savcılar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı muhalefetin üst düzey ismi olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına karar verdiği sözleriyle yer verdi. A B D merkezli Bloomberg'in başlığı ise Erdoğan'ın baş rakibi İmamoğlu gözaltına alındı dedi. C N N de aynı vurguyu yaptı. Erdoğan'ın geçen yıl yerel ve belediye başkanlığı seçimlerinde aldığı büyük yenilginin ardından hükümetin muhalefete yönelik devam eden baskısının bir parçası olduğunu belirtti. İngiliz The Guardian gazetesinin haberinde ise İmamoğlu için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en önemli rakibi diploması üniversite tarafından geçersiz sayılmasından bir gün sonra gözaltına alındı dedi. Fransa'nın önde gelen basın kuruluşlarından Le Monde ise Erdoğan'ın büyük rakibinin gözaltına alındığını belirtti.
Fransa yirmi dört ise İmamoğlu'nun kariyerinin davalarının gölgesinde dedi. Yunanistan'ın yüksek tirajlı gazetesi Katmerina'da İmamoğlu'nun gözaltına alındığı haberini İngilizce duyurdu. Fransız Liberasyon da Türkiye'de Erdoğan'ın başlıca muhalifi İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tutuklandı dedi. Kürt baba Almanya'daki oğlundan üç yıldır haber alamıyor. İran'ın başkenti Tahran'da yaşayan bir Kürt baba üç yıldır Almanya'da kayıp olan oğlunu bulmak için yardım istedi. Hadi Rahber iki bin on dörtte Almanya'ya gitti ancak yıllardır ailesiyle iletişim kurmuyor. Rudaw T V'de yayınlanan Diaspora programına telefonla katılan Hadi Rahbar'ın babası üç yıldır ondan haber alamadım. Arkadaşları hafıza kaybı yaşadığını ve kimseyi tanımadığını söylüyor. Benimle üç yıldır iletişim kurmadı ve onu aramaya gidebilecek kadar maddi imkanlarım yok dedi. Hadi Rahbar Almanya'nın Saksonya eyaletine bağlı Leipzig kentinde yaşıyordu. Babası oğlunun hastanede tutulduğunu, ona iğne ve ilaç verdiklerini ve kimseyi tanımadığını iddia etti. Baba Rahbar ya babasının gelmesi gerektiğini ya da vekaletnameli bir avukatın gelmesi gerektiğini söylediler. Taksi şoförü olarak çalıştığım için fazla bir şey yapamıyorum ve onu aramaya yetecek kadar param yok diye konuştu. Almanya dünya çapında en büyük mülteci nüfuslarından birine ev sahipliği yapıyor. Ancak parlamento Ocak ayında göç kurallarını sıkılaştıran bir yasa tasarısı kabul. Haber videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.